I've been zoning, I've been zoning.
Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Aldous oynuyorum. Bayağıdır videosunu çekmedik. Bu arada dünkü videomdaki kalitesizlikle hakkında bir şey atayım. E, açıklama getireyim, konuşamıyorum da. E, şimdi arkadaşlar bakın, ben videoyu olması gerekenden çok fazla önce saatlerde yüklemeye atıyorum. Yani bu ne demek? O video iki saatte bak. Arkadaşlar iki saniyenizi ayırıp abone ol tuşuna gank atıp beğeni tuşuna da saldırı atmayı unutmayınız. Herkese iyi seyirler. Bir video bir saatte yükleniyor, tamam, bir video bir saatte yükleniyor. on beş yirmi dakikada o videonun H D sürümünün işlenmesi sürüyor normal şartlarda. Heh. Şimdi bazen YouTube bug'a giriyor. Bug'a girdiği zaman bu H D sürümünün işlenmesi saatler de geçse bir günde geçse düzelmiyor. Ha, bu her videoda oluyor mu fark ettiyseniz olmuyor. Genel olarak bir ayda yirmi video izliyorsanız, yirmi beş video izliyorsanız, otuz video izliyorsanız bunun anca ikisinde üçünde oluyor. Hani o videonun altına da devamlı kanka o üç yüz altmış P N, üç yüz altmış P N D yazıp durmayın çünkü elimden bir şey gelmiyor. Benlik bir durum değil yani. Ben işimi tabii ki de kaliteli yapıyorum. Ben işimin şeyini tutuyorum yani bir şekilde, anladınız mı? Benlik bir durum değil. YouTube'un şeyi bize. YouTube ortamındayım diye çok çok ay sizin ben fokusunuza. Ulan iki muhabbet ediyoruz, bir şey açıklıyoruz. Puh. Yat aşağı. Ne bu buff basma davası, herkes buff basar oldu ya. Ready de verdik, hoş olmadı. Eyvallah. Foto mu çekineceğiz? Çekinelim. Ama sen base'e gideceksin, beni oyalıyorsun şu an. Biz şuradan şunu alalım da. Ya işte arkadaşlar olay bu şekilde. Ona da bir açıklık getireyim dedim. Bu arada Turtle çıkacak. Aldous oynarken pek Turtle'lara yeltenmiyorum ben. Şuradan bir de kemerle başlayalım. Karşısı çünkü sıkıntı. Paquito falan çok vurabiliyor öyle de. Bizim kasılmamız gereken bir maç bu. Tamam, çarp attı. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ölme, ölme. Abo, ne oluyor oğlum? Sıyırmış gibiler aynı. Niye böyle? Contayı yaktınız mı kardeşime? Bujileriniz mi yandı? Niye bu kadar üstüme oynuyorlar şu an? Neyse, Cloud farmlasın, Dyrroth farmlasın. Ben elbet kasılacağım sonuçta. Vuracağım kafalarına. Dert değil. Ben oyun yirmi dakikada uzasa, otuz dakikada uzasa bir şekilde kasılacağım yani. O siteyi arttıracağım.
Fulfill my contract.
Burak lane'den bir de nişancısıyla birlikte geliyorlar. Yaktım çıranı oğlum senin. Senin çıranı yaktım kardeşim. Sen kimsin benim mavime geliyorsun ha? Benim mavime geliyorsun ha? Anlıyorum. Ne yapayım ben şimdi? Sakın ölme aman diyeyim. Öleceksin öleceksin çık. Öleceksin çık. Öldü ki. Ölmediği gibi bakmak istemiyorum oraya. Abi adamı görüyorsunuz ne kadar şanslı ya. <laughs> Şu kadarcık şansım olsa hayatta şu an çok güzel şeyler yaşıyor olabilirdim. Ne yapayım ki ben ona? Uçmuşum, Q basmışım. Kanka çekindik ya. Bak stack kasamıyorum ha. Clint'e öldüm zaten, sinirliyim. Ah Clint ah. Çok şanslı çocuk. Harbi çok şanslı ya. Bak şu an birden geldiler bana ya. Uçmuşum ne güzel. Uçma hasarını var vurduk. Bir tane Q bastım üstüne. Ölmesi lazımken nasıl ölmedi de kaçtı o benden. Ne bastı? Fırla bastı. W attı. Bana şimdi uçsaydı öyle Aldous bana tek atmıştı o durumdayken. Gözünü seveyim artık keseyim sizi be. Baba kaçar. <laughs> Baba geri gelir. Noel Baba. <laughs> Tamam tamam, çok da zorlamamak lazım.
I always fulfill my contracts.
Oğlum ben ona bir tane vursam ölür de bir kafası varsa. Anam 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 anam. Puh. Gel buraya, gel buraya. Puh. Puh. Tamam güzel güzel güzel, çık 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 çık. Turtle alalım. Tospa lazım bana, tospa. Gel oğlum buraya. Puh. Puh. İyi bak kendime geldim şu an. Saklambaç oynuyorsun herhalde. Severim. Abi be, öf be. Girebileceğim bir mekan değildi.
Abandon hope.
All ye who enter here.
Aldous'la çarp atmak zor ya. Adam kombosunu var yani. Bir kere çarp kombosu var. Giriyor, skill atıyor, çarp atabiliyor. Bizim öyle bir şeyimiz yok. İçeride kalmak gerekiyor. Atarsan Q çarp atarsın. Q çarpımdan çok zor çalabilir. Ama onun için de etrafımın çok güvende olması gerekiyor. Sen bir ölmüş olabilir misin? Aha. Vol iki. Varan iki. Varan iki. <laughs> Geliyorum. Seni yollayacağım başka yerlere. Bu sefer kaçamadın. Bu sefer kaçamadın. Şuradan birazcık steak ve biraz protein. <laughs> Bunu bayağıdır yapmıyordum ya.
Always fulfill my contract.
Tam muzu doğramadan ekliyoruz. Ve birazcık protein ekliyoruz. Ve birazcık protein.
All ye.
Şimdi baboş.
You have returned, Minotaur.
Gerçek hasar kralı Salvatore. Hadi bakayım. <laughs> Ya Allah'ım yarabbim.
Never fall.
Şakacı çocuk.
Time to die.
Sen öldün ha. Kanka seni keser, seni keser. Kesemez lan, kesemez, oyna. <laughs> Bunun son vuruş atayım. Puh, abi ya atamadım. Atamadım, niye atamadım? Tamam, üstü de kesmişler. Ya bana fokus atmanın bedelini ödüyorlar şu an her bir taraftan. Takım Terminator gibi çıktı ha. Herkes yapıyor şovunu. Baba şu, aman diyeyim vurmayın. Ben buna bir son vuruş atayım. Tospağının bir ödülünü alayım. Heh, şimdi farma devam. yüz on altı siteğimiz var. Fena değil. Ama bu maçı kazanacağım ya. Onlarda oyunu soğutacak pikler çok. Ben şu şurada müsait bir yerde ineceğim.
Words are meaningless. Now talk with your
Eyvallah eyvallah. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Legendary.
Ya hep hep siz yiyorsunuz mamayı. Buna son vuruş atacağım işte. Kıracağım duvarları. Ya öyle üstümüze oynarsınız. Bitirin. Bitir abi bitir. Nah bitiririm. İşkence ettireceğim size. Aha karga. Gel buraya.
You have returned, Minotaur.
Eyvallah. Orada bir harakiri dönüyor. Change, change, Chango.
Abandon hope, all ye who enter here.
Kardeşim mülteci gibi ne üstten kendi yaşam alanından geliyorsun buralara?
You're looking lost.
Tırtıl mısın sen? Şunu da keseyim mi be? Steak onlar hep. Aldous hep aç. Gariban. Beni besleyin onlarla, almayın onları benden.
I always fulfill my
Bu çocuk yanıma gelip gelip emoji atıyor. Beni bana mı yürüyor? Beni mi götürmeye çalışıyor? Ben anlamadım ya. Foto da çekindik.
Abandon hope, all ye who
Akdeniz! Akdeniz buradaydı. Kim aldı?
time to die.
Yaktım oğlum seni şimdi. Neyse. Çocuğu yakamıyorum ben. Niye böyle oluyor? Çocuk benden kaçıyor. Bu çocuk yanmama hilesi bulmuş. Hesoyam yazmış ve Hesoyam.
Our turret has been destroyed. An ally has been slain.
Gençler durun azıcık stack kasayım daha.
You do not belong here.
You not, do not belong to you.
Time to die.
Ulan üstünüze atladı sandım. Kardeşlerimi o kuştan korumaya geliyordum ama atlamamış.
Words are meaningless. Now talk with your fists.
Kıvama geldim ya, altı bin sekiz yüz farmımız oldu, bir de iki yüz stack. Ee.
Do not belong here.
Ulan bırak lan adamı.
Monster
Görüşürüz. Bir sonraki hayatında başarılar kardeşim.
Meaningless.
Baboşlar benim pençe yok ama onların da ormancısı yok. Hadi bakayım. Yapma öyle şeyler. Ranger.
You have returned, Minotaur.
Gençler bak smite yok ha. Ben şimdi taş adamdan taş yemek istemiyorum. Korkarım taş adamdan ben. Smite gelsin azıcık. Ercuk'un gelsin Ercuk'un.
I always fulfill my
Ya şimdi Grok sana da kapalayacak bizi hocam. Neyse ki bizim takım harika bir Dyrroth oyuncusuna sahip olduğu için bizim açığımızı kapıyor sağ olsun. Peki ben bu canla onu nasıl keserim?
All ye who enter here.
Ama ne yapıyoruz? Piremizi satmıyoruz. Onun alnını karışlamaya gidiyoruz böyle. Onun alnını böyle karıştırıyoruz işte. Ah! Ah! Tırtıla bak lan sen.
You have returned, Minotaur.
O lord'u tutacaklar ya. Şunu sat, şunu da sat.
You're looking a little lost.
Şimdi kardeşim. Bilsen şimdi neredeyim?
Now talk with your fist!
Vallahi Akdeniz var orada. Orada Akdeniz var, bekle. Lazım o bize. Item bakacaktım.
The labyrinth shall never fall.
Bir tane zırt delme alalım ya. Bunlar çok tankileşti zaten.
Abandon hope, time to die!
Ne oldu, kaçıyorum benden artık he? Tırtıl. Oyun başında goy goy. Oyun başında, oyun sonunda jumbo jumbo.
Do not belong here.
Tüh be. Pençe mesafesine girseydi.
I always fulfill my contract.
Atlas'ımız öldü, gel geri.
Retreat. Your team destroyed a turret.
Words are meaningless! Now
An enemy has been slain.
Seni yedim oğlum. Benim buff'ımın basılması öyle kolay olmayacak. Puh. Yat aşağı. Şunu mu alsam acaba? Dur bakayım. Şu lane'i bir sürem gelen ben de. Düşünürüz. Şimdi Lord çıkacak. Lord'a gideceğiz mecbur. Bu minyonlarla biz orayı bitiremeyiz. Clean tutar burayı. Ee, ölümsüzlük alabilirim. Çok öndeyim.
all ye who enter here.
Abi çok tatlı hasarım var şu an ya be. Çok iyi be.
Here.
Stack al bundan çabuk. Çabuk vur bir tane Q'yu. Vurmazsan vurma. Ben vururum.
üç yüz kırk iki stack olmuşuz şaka maka.
Initiate retreat.
Ona vurmayın minyonlar, ona vurmayın. Heh şöyle. Görüşü aldık. Lord temiz. Oh, Lord'dan da stack aldım. Aslında Lord'un böyle bir yirmi otuz stack vermesi lazım. Ayda yılda bir geliyor bu Lord.
An enemy has been slain.
Hatta ne yirmi otuzu, bir elli stack versin ya. Uğraşıyoruz kardeşim onu kesmek için. Ben onu yakalayacağım. Bekle bekle. Ben onu öyle salmam kolay kolay. Bana yakalanmazsa ultime yakalanacak.
Your team destroyed a turret.
Gel buraya. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Hadi. Hadi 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 hadi. Öyle gelip benim öyle de mavimi çalacaksın, redimi çalacaksın. Ondan sonra rahat uyumayı bekleyeceksin gece. He? Uyutmazlar kardeşim. Karabasan olur gelirim rüyana. Sen, sen. Puh. Hadi git. Kaybol. Puh. Bak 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 bak. Ha geliyor bak. Ha ki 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 ki. Ha puh. Yat aşağı. Güzel. Kapak. İyi maçtı be. İşte beni böyle şey yapıyorlar. Düğmeme basıyorlar benim. Şartellerimi indiriyorlar. Hadi darlayıp şey yapınca, fokus atınca o kırmızı çizgiyi geçmiş oluyorlar. Bu sefer ne oluyor? Kızgın. Kızgın moda giriyorum. Sonra sonuç bu. Takır takır teklerim. yüzde on sekiz hasar ne oğlum? Bizim pireye bak. yüzde kırk dört hasar atmış. Üh. Neyse, M V P hak etti. Takım da iyi oynadı ha. Ben yüzde on sekiz hasar atmışım ama bunların hepsinde bir kill yatıyor yalnız ha. Bak. Vurduğum ölüyordu benim. Öyle bir aramızda fark var. Öyle yani, ne diyeyim. Bugünlük böyleydi arkadaşlar. İşlerim olduğu için bugün yine tek video yapacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok cici bakın.